Merhabalar. Bugünkü videonun başlığı şu arkadaşlar, çok net olarak gümüşte ne dediysek oldu ve olmaya devam edecek. Gümüşe devam, gümüşten şaşmamaya devam sevgili arkadaşlar. Tabii ki videomu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve katıl üyesi olmayı lütfen unutmayın dedikten sonra şimdi verilerle konuşmaya başlayalım. yirmi iki Şubat günü gümüşle ilgili bir video yayınladım. yirmi bir Şubat Cuma gününe geliyordu. Cuma günkü kapanışında da otuz üç doları ilk kez test etmişti ve o gün için demiştim ki hani beklenen direnci kırdı, bundan sonra yolu açık. Yani videonun konusu tam olarak oydu. Şimdi bugün on dört Mart. on dört Mart günü, yani şu anki döviz borsadaki arkadaşlar şu saat itibariyle ki oranını alırsak, çünkü otuz üç yetmişlere kadar düştü. yüzde ikilik bir yükseliş var ons gümüş bazında. Ama e, beş buçuk gibi altı gibi o saatlerde otuz dört dolarlardaydı. Eğer otuz dört otuza kadar çıkmıştı, oralarda bitirebilseydik yüzde dört gibi bir kazanç. Bakın yirmi iki Şubat on dört Mart altı gün öyle, yirmi günde geldiği nokta. Şimdi gram gümüşe gelelim sevgili arkadaşlar. Gram gümüş o gün otuz sekiz nokta sıfır altı T L'ymiş. Gram gümüş. Bugün otuz dokuz nokta yetmiş ikilerde şu an döviz borsada ve bunun karşılığı da yüzde dört değer kazancı. Şimdi sevgili arkadaşlar biliyorsunuz gümüş olsun altın olsun bunlar orta ve uzun vadeli yatırım aracı. Şimdi bu varlıklarda yirmi gün gibi bir sürede gram gümüş anlamında yüzde dört, ons anlamında yüzde ikilik kazançlar çok ciddi kazançlar. Ve bu serüven devam edecek mi? Bu serüven emin olun ki devam edecek. Ons altın tarafında üç bin doları gördü bugün arkadaşlar öğle saatlerinde ama şu an iki bin dokuz yüz herhalde yetmişlere kadar düştü, tam emin değilim ama biraz böyle çekinme var ama gene gram altın üç bin beş yüz yirmi beşlerde falan devam ediyor spot piyasada. Yani sonuç olarak gram gümüşte bu rakamlar çok normal. Bu arada öğle saatlerinde kırkı gördük. Bakın kırkı gördük. Oradan geri geldi. Hiç merak etmeyin. kırkı da çok kısa bir süre içerisinde göreceğiz. Ve bu yıl bitmeden de sevgili arkadaşlar çok daha farklı rakamları göreceğimizi düşünüyorum. Yani kırk altı kırk yediler olacak diye tahmin ediyorum. Beklentim de o yönde. Pozisyonum da o yönde zaten. Ondan dolayıdır ki e, gram gümüşte yüzde dörtlük yirmi günde bir kar var. Kazanç var. E, ons bazında da son böyle dakikalarda satışlar oldu uluslararası, çünkü biliyorsunuz ons orada yüzde ikiye düştü o gelir. Ama yirmi günde E, bir varlıktan yüzde ikilik bir gelir bile iyi bir gelirdir arkadaşlar. Yani e, zaten emtiaya yatırım yapıyorsanız, işte gümüş dediğimiz, altın dediğimiz ona benzer, kısa zamanlarda buralarda kazanç beklemek olmaz ki zaten herkes bilir hani altının, gümüşün uzun vadede kazandıracağını ya da e, uzun, uzun vade olması bile en az orta vadede kazandıracağını herkes bilir. Yani sadece şunu söylemek istiyorum. E, gümüş ve altının yolu açık arkadaşlar. Ara sıra kar satışları gelebilir ki o da gelmiyor. Farkındaysanız o da gelmiyor. Ne zamandır söylüyoruz çünkü o kadar güçlü ki bu varlıklar. Yani şu anki güçlü derken arkadaşlar şu anlamda e, gelişmeler, bütün gelişmeler e, bugün altına yarıyor. Bugün gümüşe yarıyor. E, sanayi tarafında Çin'le beraber ki bir iyileşme dünya genelinde arkadaşlar e, gümüşü bambaşka yerlere götürecek. Gümüşün yapay zeka ile bağlantısını da söylemiştim. bir Ocak iki bin yirmi altıdan itibaren çocuklarımız için gümüş almaya başlıyoruz diye de videolarımda e, defalarca söylemiştim. Onun için e, dediğim gibi yani ciddi derecede e, bir potansiyel devam ediyor. E, bu özellikle bugün kırk, kırk rakamını görmesi gram gümüşün e, bizi geleceğe dair umutlandırdığını söyleyebiliriz. Ama biz bunu yirmi iki Şubat günü e, sevgili arkadaşlar ben verilerle paylaşmıştım sizlerle. O videoyu da izleyebilirsiniz. yirmi iki Şubat günü ne dediysek, ne dediysem şu an tam olarak bu yaşandı. Daha fazlası yaşandı ve yaşanmaya da devam edecek. E, dedikten sonra da videomu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve katıl üyesi olmayı da lütfen unutmayınız.